Arkadaşlar sorumuz şöyle. Türkiye'nin yüksek ve engebeli bir araziye sahip olması aşağıdaki doğal afetlerden hangisine artışa yol açmaz? Aslında bir önceki sorumuz da bu tarzdı biraz. Şimdi arkadaşlar kayada, kaya düşmesinde eğim var, değil mi? Ne diyoruz? Kaya düşmesi nasıl tanımlıyoruz? Diyoruz ki kaya kütlelerinin yamaç eğimi doğrultusunda harekete geçmesine kaya düşmesi diyoruz. Toprağın alttan kütle halinde şöyle kaymasına heyelan diyoruz. Bak kaya düşmesi heyelan. Mutlaka yamaç eğimi. Kar kütlesinin, şu da kar olsun. Kar kütlesinin yamaç eğimi doğrultusunda harekete geçmesine çığ diyoruz. E bunlar engebeli yerde mutlaka olan şeyler. Yani şöyle, bunların görülmesi için engebe şart, değil mi? Yani eğim şart. Çünkü tanımlarında zaten eğim doğrultusunda toprak kütlesi harekete geçer heyelan. Eğim doğrultusunda kar kütlesi harekete geçer çığ. Eğim doğrultusunda kaya kütlesi harekete geçer kaya düşmesi. Düz yerde olmuyor bunlar, ovada olmuyor. Erozyon da şöyle arkadaşlar. Erozyon düz yerde de olabilir. Bitki cılızsa su, rüzgar toprağa taşır ama eğimli yerde sular hızlı akar ya, erozyon artar. O zaman erozyonda da arkadaşlar arttırıcı bir unsur. Bakın eğim, yamaç eğimi, yer şekli, heyelan da şart. Kaya düşmesinde şart. Çığ da şart. Erozyonda eğer engebeli olursa sular hızlı akar, erozyon daha çok olur. Erozyonda da arttırıcı bir unsur. Ama sel ve taşkınlar şöyle arkadaşlar. Eğimli yer değil de, engebeli yer değil de tam tersine düz yerde daha sık oluyor. Çünkü şöyle bir şey anlatıyorum hep ben diyorum. Diyorum ki şöyle bir vadi var. Marmara Ege'nin yatık yamaçlı vadisi. Bir de şöyle derin bir vadi var engebeli yerlerde. Arkadaşlar bunda da akarsu var. Bunda da akarsu var. İkisine de aynı miktarda yağış olsa hangisi yanlara daha rahat taşar, kenti su basar? Düz olanda. O yüzden sel ve taşkın engebeli yerde de olabilir. Evet ama düz yerde daha fazladır. Hatta Marmara Ege'nin akarsularının vadi tipi sel ve taşkınlara çok daha uygundur diyebilirim. Yanıtım D olur.